Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz temizlik ve öz bakım. Hemen kendimden bahsederek başlayayım arkadaşlar. Sabah yedi evi süpürdüm, yerleri sildim, lavaboyu parlattım, çamaşırları astım.
Aha, ev pırıl pırıl mükemmel. Peki ya sen nasılsın?
Ee, ben şey, hala sabahlıklayım. Üç gündür saçımı taramadım.
<laughs> Klasik ev pırıl pırıl ama içinde oturan yorgun.
Yani şöyle, evi temizledikçe kendimi toparlanmış gibi hissediyorum ama sonra aynaya bakınca sanki sadece evi temizlemişim.
E, çünkü öz bakım temizlik gibi listeye yazılmıyor Lilacığım. Kendime iyi geldim diye bir maddemiz yok.
Ben en son kendime iyi geldiğimde yanlışlıkla lavanta sabununu şarap zannedip koklamıştım.
<laughs> E, bugün biraz bunu konuşalım istedik. Temizlik hastalığı mı, öz bakım takıntısı mı yoksa ikisiyle de kendimizi mi unutuyoruz?
Çünkü evimiz gibi kokarken biz neden hala eksik hissediyoruz? Başlamadan önce elbette ki bu minik diyalogumuz size konunun ufak bir özeti mahiyetinde sunuldu arkadaşlar. Gerçek karakterlerle hiçbir bağlantısı ve alakası yoktur.
Yoktur. <laughs>
<laughs> Evet, mis gibi görünmek, içten çürümek diyerek başlayalım Vibacığım.
Evet, aslında her şeyi çok güzel özetlemiş oluyor bu cümle. Ee, gerçekten böyle ev temizliğiyle kafayı yiyen insanlar var. Gerçekten kafayı yiyorlar ama kendileriyle ilgili hiçbir şey yapmıyorlar. Yani e, resmen belki argoca olacak ama salıyorlar.
Evet, yani her konuda bir şeylerin bokunu çıkaran bu dönemde temizlik ve öz bakımın da çıktı.
Evet, bir de ikisini de abartanlar var tabii, orada da haklısın. <laughs>
Mesela kişisel olarak şu öz bakımdan bahsedecek olursak çok e, havalı görünen birileri oluyor mesela. Jilet gibi ya, saçını yapmış, makyajını yapmış, çok güzel giyinmiş. Yanına yaklaşıyorsun, ağzı kokuyor, ter kokuyor ya da aynen en basiti gözünde çapak var falan.
Ya kişisel bakım çok önemli.
Oh, midenizi bulandırarak güzel bir giriş.
Ay çok iğrentici. <laughs> Ya kişisel bakım çok önemli ve aslında baktığınızda çok da kolay yani.
Evet.
Birkaç tane şey var, onları kullanacağız, onları yapacağız ve oh mis.
Evet, bir de yani temizlik gerçekten sadece dışarıdan temiz görünmek demek olmuyor. Yani yediğimiz içtiğimiz de bence bizim temizliğimizdir.
E tabi tabi. E, yani hani organların da temiz olması gerekiyor. Yani bir şekilde dışarı yansıyor zaten o içindeki temizlik ya da nasıl desem e, çirkinlik. Yani şöyle e, sağlıklı organik beslenmeye dikkat eden bir insanın e, cildiyle önüne geleni yiyen, sürekli böyle işte paketli gıdalar tüketen, sürekli dışarıdan fast food ürünlerle beslenen birinin cildi aynı olmuyor. E tabii ki biri çok temiz görünürken diğeri e, böyle nasıl desem bir değişiklik oluyor yani. Hani şey bir kirlilik hissi veriyor sana.
Evet, yani kısacası işte temizlik gözle görünenden çok daha fazlasıdır arkadaşlar.
Hemen örneklendireyim ki dışımızı temizliyoruz. Sosyal medya zaten her konuyu bize öğrettiği gibi sağ olsun bu konuyu da öğretti. Oradaki muhteşem pırıl pırıl influencerlarımız.
<laughs> Aynen.
Ama işte şu dışı temizlemeyi, clean girl takılmaları falan filan öğrendik de ruhumuz, Vibacığım ruhumuz.
Ya evet, herkes çok kaba ve çok e, anlayışsız ve çok sabırsız. Böyle bir dönemdeyiz. Evet, ruhumuzun da temiz olması. Yani işte clean girl akımı sadece yüzünüzün böyle pürüzsüz görünmesi değil.
Aynen öyle. Yani bakım ürünleri kullanmaktan, yüzü aynaya dönmüş parlamaktan olan arkadaşlarımızın ağzından küfür eksilmiyor, dedikoduları eksilmiyor, kötü niyetli planları, hainlikleri eksik ol- olmuyor gerçekten.
Aslında şöyle, tarz dediğimiz şey zaten insanın içinin işte dışına yansıması gibi bir şey ya. Clean girl'lük daha böyle işte saf niyetler, e, duru düşünceler, onun bir yansıması olarak e, kıyafet tarzı, bir de içinin iyiliği yüzüne yansımış <laughs> deriz ya. Yani genel olarak konsepti bu ama bizde hep şöyle bir şey var. Ben bu tarzı kopyalayıp yapıştırdım. E için
İçinin, kişinin içinin dışarıya karşı kötü olmasının yanı sıra bir de kendi kendimize olan bir bu kirlilik de olabiliyor içimizde. Yani şundan bahsediyorum. Moralimiz bozuk, mutlu değiliz, depresif hissediyoruz ama dışımız temizlikten parlıyor, yüzümüz ayna olmuş. E ne anladım ben bu temizlikten?
yani evet ya gerçekten e, temizlik her açıdan temizlik. Yani her anlamda böyle işte iyi olmalıyız, güzel olmalıyız, temiz olmalıyız, olması gereken gibi olmalıyız.
Evet, yani o rujlara, makyaj malzemelerine o kadar para akıtırken biraz da içimizin temizliği için daha işte ne bileyim bir terapiye, bize iyi gelecek bir kitaba, birkaç kitaba para vermek bence nice bir tavsiye.
Evet, bence hatta bu fiziksel temizlikten bir tık daha önemli ve öncelikli olabilir. Ee, önce bir böyle ruhumuzu, içimizi, düşüncelerimizi temizleyelim ki etrafımızı da o zaman işte böyle etrafımızı temizlemek de daha şey gelir, güzel gelir ve hani böyle daha keyifli gelir bence.
Evet, etrafımız demişken buradan ev temizliğine de geçelim ki zaten iç temizliği, iç huzur falan filan gıy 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 çok bizlikte olmadı.
<laughs>
Geçelim ki ev temizliğine. Gerçekten bu foşur foşur reisler falan filan kime gına gelmedi arkadaşlar. Ben artık boğuluyorum bu temizlikten ya. Kimyager olmuş ev hanımları. Yani herkes bir coştu.
Ya evet. Ee, bir de şöyle bir şey var. Mesela kendini parçalıyor, kendini paralıyor. Yani vakti yok, e, kafası dolu ama temizlik yapacağım diyor. Ya bırak biraz da sal, boş ver. Bugün de temizlik yapmayı ver.
Evet bak, Kazıklı Maria'nın eski bir videosunda şey diyordu. Böyle insanlar ev temizliğinden bahsederken genelde şey diyor.
E, bugün temizliğe girişeceğim. Bugün dolabın arkasına giriştim. Yani girişmek mi? Kavga değil ki bu. Böyle agresif bir tavır da var.
Hmm. Aa, evet evet. İşte kendimizi bu kadar yıpratmayalım ya. Yani evi temizleyelim. İşte istemiyorsak temizlemeyelim.
Bence de öyle. Ama aba- ve ama değil ve e, abartmaya da gerek yok.
<laughs>
Yani herkes temiz bir ortamda yaşamak ister ki elimizden geldiğini, geldiğince yaşadığımız ortamı temiz tutmaya çalışmalıyız elbette ama mesela bak Viba, geçen şey gördüm işte, Dalin'le cam silerseniz şöyle. Ya sen aynen, bir de hani nasıl denedin ki bunu?
Kim bulmuş?
Mesela e, cama muz sürersek ne olur ben bilmiyorum. Çünkü hiç öyle bir şey denemedim.
<laughs> Evet, değil mi? Benim de çok e, tuhaf geliyor böyle şeyler. Yani ne nasıl hani Dalini cama sürmek nasıl aklına gelmiş olabilir? Böyle tuhaf tuhaf bir sürü formül var. E, nasıl geliyor ya? Patates sürüyorlar mesela. <laughs>
İşsizlikten ki Dalin mesela hani tek bir ürün ya.
Evet.
Bunun daha ilerisi böyle az önce bahsettiğim bu kimyager ev hanımları tarif veriyor böyle işte iki çay kaşığı bundan, bir çay bardağı bundan.
Ay şey. Ha, soda diyor, karbonat diyor. Kız öleceksin dur.
Bence de abartmayın arkadaşlar, silin geçin.
Ya bir de bu mesela ev temizliğine çok zaman ayırıp kendiyle ilgilenmeyen insanlar diyoruz ya. Böyle temizlik yapmaktan e, eller kupkuru oluyor. Ya mesela bir krem bile sürmüyor. Çünkü temizlik yapmaktan krem sürmeye bile vakit bulamayan insanlar oluyor. Ya bilmiyorum, bu kadar kendini yıpratmak bana çok e, makul ve mantıklı gelmiyor açıkçası.
Öyle evet. Yani zaten öyle insanlar genelde işte kendinden vazgeçmiş insanlar oluyor. Ki temizlik de bir döngü. Yani hiç bitmeyecek. Yaşadığınız sürece zaten bu ev temizliğini devam ettirmeniz gerekiyor. Yani bir yaşam olan bir yerde temizlik gereksinimi her zaman olacaktır. O yüzden bunun bilinciyle aslında çok da abartmamak gerekiyor. Yani yerde hiç toz olmamalı, çocukların odası her zaman derli toplu olmalı falan. Hayır, öyle olamaz. Çünkü istediğini yap, öyle olmayacak. Sadece sen kendini ekstra yıpratmış olacaksın. Ev bazen biraz kirli, bazen biraz dağınık falan olur yani.
Evet evet, bu konuda sana kesinlikle katılıyorum. Ee, ev işi bitmiyor. Yani bitmeyecek de. Benim annemin çok e, <laughs> meşhur bir sözü vardır bizim çevremizde. Mesela günlük işleri yaparsın ya, günlük işler biter. Ee, aa bitti derim. Annem de der ki ev işi asla bitmez. Sen iste ben sana iş bulurum.
Öyle tabii, çünkü artık oturdukça böyle bayağıdır ellemediğin, görmediğin yerleri falan düşünmeye başlayacaksın. Bilmem ne dolabının üstü, bilmem hangi odanın bilmem ne arası falan filan.
<laughs> Ay, evet evet. Bir de e, şeyler var hani bu temizlikten zamanı kalanlar muhtemelen böyle demişler ki e, ne oldu, ben şimdi bir boşluğa düştüm. E, o zaman meşakkatli bir yemek bulayım ben.
Çok doğru. Bu insanların bence kendilerine gerçekten acımaları yok yani. Hiçbir şey yapmamak da bir seçenek bence. Z kuşağını bundan eleştiriyorlar ya çok tembeller diye. Hayır, kendi haklarının farkındalar. İnsan bazen sadece uzanmak ve hiçbir şey yapmamak ister. Ki herkesin bunu arada bir yapması gerekiyor bence.
Evet evet kesinlikle. E, bu arada yemeklere lafım yok. Yemeklerin hepsi mükemmel. E, bu konunun başında nedense bana bir mantı çağrıştırdı bu konu. <laughs> Canım mantı istiyor. <laughs> Oradan geldi aklıma. Ama böyle e, iki saat uğraşıp yarım saatte biten bir yemek yapmak bilmiyorum ya <laughs> bana biraz psikopatça geliyor.
Evet ve bence sırf bu nedenle mantı bedava bir yemek olmamalı. Sevgili anneler, sevgili ev hanımları, bence evde mantı yapmayın. Mantıyı yemek isteyen bir sürü mantı evi var. Hazır alsın parasıyla. Bak mantı evlerinde mesela mantı yapıyorlar ama parayla satıyorlar. Ama ev hanımı ya da bir anne falan işte evde yapınca bir sürü emek bedava. Bence yapmayın. Bence mantıyı evde yapmak yasaklansın.
Evet mesela sarma da bence biraz uğraştırıcı geliyor bana ya. E, size de uğraştırıcı geliyor bence ev hanımları. Çünkü ben görüyorum sarma sarmanın basit yöntemi diye böyle işte jelatin gibi bir şeyin arasına koyup onu oradan <laughs> sarıyorlar hemen.
İşte o da bir çeşit işsizlik gibi geliyor ama neyse biz temizliğe dönelim. E, temizlikte bir de e, şeyi çok fark ediyorum. Temizlikle kafayı bozmuş diyebileceğimiz insanlar bir yerden sonra da e, şeye başlıyor, yarışa giriyorlar. Yani en temiz benim yarışı başlıyor.
Aa, evet evet programları bile var inanır mısın?
E, yani samimi olan arkadaşıyla konuşmasında bile ha sen böyle mi yapıyorsun? Ay benim hayatta içime sinmez. Ben bunu önce şöyle yaparım sonra böyle yaparım. Çamaşır suyuyla aşk yaşayanlar var yani.
Ya evet bir de durduk yere karşıdakini temizlik yapıyor olmasına rağmen mikrop gibi hissettirenler var işte böyle yaparak.
Evet. Yani bir de temizlik anlayışı da biraz şey ya, e, kişisel bir şey ya. Yani sen sirkeyle temizlersin daha doğal olsun diye, daha işte kimyasal kullanmak istemiyorsundur. Hem kendi sağlığın hem çevre için. Ama karşı tarafta işte çamaşır suyuyla temizliyordur ve bu iki insan birbirine karşı bir üstünlüğü yok bence. Birbirimizin yakasından düşelim lütfen.
Ya evet kesinlikle. Hani sana bir formül sorulmadığı sürece e, lütfen kimsenin temizliğine e, veya herhangi bir şeyine yorum yapma. Ben bence de gıcık bir olay ya. Ben olsam gıcık olurdum.
Evet. E, bir de şimdi annelerimizin sürekli böyle hani kabuslarına giren olay eve gelen misafirin evin temizliğini yorumlayacak olma korkusu.
Ay <laughs> evet.
Ben hiç böyle bir şeye şahit olmadım bu arada. Şimdiye kadar evimize gelen hiçbir misafir evimizin temizlik durumuna dair bir yorum yapmadı.
Yani ya da mesela dolap üstlerine şöyle bir bakayım neymiş diye parmağını sürmedi mesela. <laughs>
Aynen ama işte bu korkunun da boşa çıktığını düşünmüyorum. Bence bir şeyler olmuştur herhalde. Birileri bir şeyler yapmıştır ve kulaktan kulağa dolaşmıştır.
E, o yüzden şöyle bir şey de söyleyeceğim. E, misafir olarak gittiğiniz evlerde bir şey fark ettiğinizde oraya bön bön bakmayın.
Evet ya, bu zaten terbiyesiz bir davranış artı olarak.
Evet, koltuğun altında toz mu birikmiş? Oraya bakmayın ya da ev sahibini uyarmayın. Sizin haddiniz değil o.
Yani çok hoşunuza gitmiyorsa o eve misafirliğe gitmeyin <laughs> yani ne diyelim.
Tam olarak bu. Gerçekten öyle. Beğenmiyorsanız, e, sevmediyseniz bir daha gitmeyin. Sizi zorla götürmüyorlar hiçbir yere.
Ama bak temizlik hastası dedin, aklıma şey geldi. Bunu da ekleyeyim. Bazıları o kadar böyle e, nasıl desem takıntılı oluyor ki başka birinin evinde herhangi bir şey yemiyor. Çünkü midesi almıyor. Saçmalık. Yani tanı bir de tanıdığı biri oluyor. Biliyor yani o insan temiz ama midesi onu almıyor.
Evet ya işte gitmeyin o zaman. Biz sizinle mi uğraşacağız arkadaşlar?
Evet, bu da çok ayıp yani. E bir de e, işte temizlik hastalığının üst boyutları var. Misafir gidince bütün evi baştan sona yeniden temizleyenler falan varmış. Bunları hep duyduk. <laughs>
Evet, bir de bak böyle bir huyunuz varsa ve bu huyunuz e, eve gelen misafir tarafından biliniyorsa diken üstünde oturuyor. Hiç hoş bir şey değil.
Evet evet kesinlikle. Ya bu temizlikler de ağır gerçekten bir de. Hani temizlik yapıyor sonra karşıdaki beğenmiyor ya. Mesela böyle dolabı, makineyi falan böyle o ev hanımı e, tek başına yerinden böyle çekiyor, arkasının altını siliyor, yanlardan temizliyor, onu tekrar yerine itiyor mesela.
Evet, çok büyük bir fiziksel güç gerektiriyor ev temizliği gerçekten de.
Ya çok yorucu bir de. Yani bence o kadar yorucu ki sırf temizlik yaptığı için insanlara emeğe ve yorgunluğuna saygı duyulmalı diye <laughs> düşünüyorum ben açıkçası.
Ben de açıkçası. Ee, ve şunu da eklemek istiyorum. Ben her şeyin pislik, kir olduğu inancından da kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Örneğin arkadaşlar, bir camdaki yağmur lekesi pis değildir, kir de değildir. Özellikle de kışın ortasında bu asla bir kusur değildir.
Ya evet, yani bu artık kulp bulmaktır. Hani hiçbir şey bulamadım. Aa camda da yağmur damlasının izi var.
Evet, bir de o şey değil ki. Hani e, evin sahibi camın üstünde yemek yemiş de oraya makarna dökülmüş de salça izini silmemiş falan filan. Öyle bir şey değil ki öyle olsa da size düşmez yani, orası sizin eviniz değil.
Kesinlikle.
Yani yağmur işte doğa olayı. Hani bugün silsen yarın bir daha yağmur yağacak. Onunla mı uğraşacaksınız?
Yani bir saat içinde bile yağabilir Lila, hani öyle söyleyeyim.
Evet evet.
<laughs> Ama öyle ya da böyle ben bizim temiz bir toplum olduğumuzu düşünüyorum. Ee, özellikle ve en önemlisi bu konuda her- herkese teşekkür ediyorum. Ee, yemeklerimiz temiz, e, evlerimiz temiz, insanlarımız genelde temiz. Ee, evlere ayakkabıyla <laughs> girmiyoruz mesela, öyle alışkanlıklarımız ve işte anneannelerimiz yok. Ee, bu konuda
Aynen, küçükken özendiğimiz, büyüyünce tiksindiğimiz o olay, eve ayakkabıyla girmek.
evet kesinlikle bu konuda hepimizi tebrik ediyorum. Siz de lütfen birbirinizi tebrik edin. <laughs>
Evet ya, şu sosyal medyada özellikle yaygınlaşan videolardan sonra e, kurban olurum benim memleketimin mutfağına şarkıları falan çalıyor içimizde.
Ay o sokak yemeklerini gördünüz mü hiç? Açın izleyin bak. <laughs>
Evet, ev temizliğinden yeterince bahsettik. Şimdi kapanışa doğru e, en başta bahsettiğimiz öz bakıma da tekrardan bir değinmek istiyorum ben. Öz bakım işini de aksatmayalım arkadaşlar. Yani güzel görünmek, e, temiz görünmekle aynı şey değil. Ya da e, bir akım uğruna yapılan ten makyajı temizlik değildir.
Evet, yani e, jilet gibi görünüp ter kokmak korkunç bir olaydır bence.
Evet, erkeklerde böyle birbirine girmiş yumak gibi görünen sakallar, kızlarda işte bilmem kaç gün öncesinden yapılmış ve akmış göz altındaki karartı oluşturan o maskaralar. Yapmayın.
Evet evet. Yani böyle ufak tefek şeyler ama bunlara dikkat edince gerçekten kişinin e, görünüşteki kalitesi, verdiği ilk izlenim, bunların hepsi çok daha farklı oluyor.
Evet ve ter kokusu. Yaza giriyoruz. Dikkat edelim lütfen. Bir de bakın şunu da ekleyeceğim. Ee, ter kokusu normalde böyle berbat, etrafınızdan geçen insanları bayıltacak seviyede bir koku değildir. Tabii temizseniz. Diyelim ki duşa girdiniz, evden çıktınız, terlediniz ve o anda terlediğiniz için iğrenç kokmuyorsunuz aslında. Siz o anda terlerseniz, eve gidip duş almazsanız, ertesi gün bir daha çıkarsanız ve dünkü terin üzerine bir daha terlerseniz o koku iğrençleşmeye başlar ki ısrarla duşunuzu almazsanız o ter üstüne ter, ter üstüne ter, o zaman iğrenç bir koku oluşuyor. Yani temiz bir vücudun terlemesi o iğrenç kokuyu doğurmaz aslında.
Ee, az önce bu arada Lila e, eklemeyi unuttuk ama yediklerimiz, içtiklerimiz, e, içimiz de etkiler dedik ya. Şöyle bir şey de varmış ki e, yediklerimiz, içtiklerimiz bizim ter kokumuzu etkiliyormuş. Aslında insanların teri e, normalde bu kadar kötü kokmuyormuş.
Evet, gerçekten de öyle. Ee, bir de şu tırnak olayına da bir değinmek istiyorum.
Aa, çok iyi düşündün.
Yani zevkler falan filan işte insanlar isterse bir metre tırnak uzatsın, isterse tırnaklarını söksün öyle dolaşsın. O konu bizi çok ilgilendirmiyor. Ama e, yani şeyde dikkat etmek gerekiyor. Bu sadece ıy bence iğrenç açısından söylenmiş bir şey değil ama tırnak aralarımızda gerçekten kir birikiyor ve o kirleri işte elimizi her yere sokarsak eğer, elimizi ağzımıza götürürsek ya da mutfakta eldivensiz uzun tırnakla iş yaparsak o şeylere, hmm, pisleri yutuyoruz ve bunun çeşit çeşit hastalığa neden olabileceği de her yerde yazıyor. Yani küçücük bir araştırma yaparsanız görürsünüz.
Evet, bu e, kısa tırnaklarda da oluyor. Hatta bazen boyasız tırnaklar, yani ojesiz tırnaklarda erkekler için, kadınlar için gayet dışarıdan görünebiliyor. Şimdi bazılarının mesleğinden dolayı böyle şeyler olabiliyormuş. Onları tenzih ederim. E, ama şu tırnak içi siyah oluyor ya, yapmayın. Ne olur yapmayın.
Bu arada işten, meslekten dolayı oluşan o karartı ve siyahlıkla içindeki biriken pisten dolayı oluşan siyahlık çok bariz bir şekilde ayırt edilebiliyor. Çünkü meslekten dolayı kararmış E, tırnak çevresi de siyah oluyor. Yani parmak uçlarında genelde öyle bir renk oluyor.
Evet, evet, aynen.
Ama işte o pis sadece tırnağa özgü oluyor. Çevresinde ne hikmetse hiçbir şey olmuyor.
Evet, yani benim karşıma öyle bir insan çıktığında nasıl görünüyor olursa olsun benim gözümden düşer açıkçası.
Evet, umarım bu sesi yemek dinle, yemek izlerken dinlemiyor. Aa, <laughs> yemek yerken izlemiyorsunuzdur ya da dinlemiyorsunuzdur. Çünkü <laughs> dilimiz dönmüyor arkadaşlar.
O kadar midemiz bulandı ki. <laughs>
İğrenç şeyler konuştuk resmen.
Evi süpürdük, duyguları halının altına ittik. Sonra da neden boğuluyorum diye düşündük.
Çünkü bazen her şeyi temizleyip kendimizi unutuyoruz. Sünger her şeyi emer ama kendi kirlenir.
Güzel söyledin. Oo, <laughs> bayağı iyiydi. Ee, yine kendime bakım yapıyorum diye deterjanla terapi yapmışım.
Temizliğe değil, kendimize de biraz şefkat göstermek lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, sadece ev değil, ruh da hava alsın.
O zaman bugünden sonra listeye bir satır daha ekleyelim. Kendime iyi geldim.
Belki o satıra her gün tik atamayız ama hatırlarız en azından.
Ah ah, neyse. Hadi şimdi ekranı kapat, biraz seninle ilgilen. Ama önce
Lütfen kanala abone ol, yorumlara da kendine en son ne zaman iyi geldiğini yaz.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.